Tiyatrocuların kazası sanat dünyasını üzüntüye boğdu. Sanat dünyasını yasa boğan kaza hafta başında Amasya'da yaşandı. Baş belası tiyatro oyununun ekibini taşıyan minibüs Samsun'a giderken bir tırla çarpıştı. Kazada üç kişi hayatını kaybetti, sekiz kişi yaralandı. Kazadan hemen önce ortaya çıkan görüntülerde ekip neşeliydi.
Bakın, pırlanta gibi insanlar, koskocaman alkış onlara. Büyük alkış. Onlar oldukça biz varız. Ve sevgili seyirciler, siz de öyle.
Kolay değildi ama hallettik bir şekilde.
Bu görüntülerden birkaç saat sonra yaşanan kazada minibüste sıkışan Tolga Güleryüz, Burak Topçu ve Özgür Karataş olay yerinde hayatını kaybederken Ceyhun Fersoy, Melis İşiten ve Sergen Deveci yaralandı. Ağır yaralandığı belirtilen Sergen Deveci ambulans uçakla İstanbul'a getirildi. Oyuncunun İstanbul'da köpeği Sherlock'la buluştuğu anlar izleyenleri duygulandırdı.
Sherlock. Sherlock. Sherlock gel. At kardeşim.
Kazada hayatını kaybeden oyuncuların cenazelerinde hüzün hakimdi. Tolga Güleryüz'ün eski eşi Zeynep Gülmez, kaderin bir cilvesi olarak eski hayat arkadaşını kaybettiği gün sahnedeydi. Oyunu öncesi kelimeler boğazına düğümlendi Gülmez'in.
Allah'tan rahmet diliyorum hepsine. Bu oyunumuzda onlara ithafen oynayacağız zaten. Benim için de ayrıca zor bir oyun olacak. Helal helallik istedim. Öyle.
Kazada yaralanan Ceyhun Fersoy hastaneden taburcu edilirken yaptığı paylaşımda iyi olduğunu müjdeledi. Melis İşiten ise koltuk değnekleriyle paylaşım yaptı. Sergen Deveci ise yaptığı paylaşımda sağlık durumunun iyiye gittiğini söyleyerek yüreklere su serpti. Biz de kazada hayatını kaybeden tiyatro emekçilerine Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyoruz.